Günaydın. Borsa İstanbul Bist 100 Endeksi güncel teknik analizi ve yorumuyla birlikteyiz. Geçen hafta analizi yapmıştık ve bu haftada bunun güncelleme çalışmasıyla haftaya başlayalım istedim. Şimdi ekrandaki anahtar seviyelerde değişiklik oldu. Geçtiğimiz hafta içerisinde bulunduğumuz dinamiğin biraz daha farklılaştığından bahsediyoruz. Burada 10.038 anahtar seviyesinin artık yavaş yavaş aşağıda 9900 şöyle seçelim. 9963 seviyesine gerilediğini görmekteyim. Dolayısıyla buradaki anahtar bölgeyi aşağı çekiyoruz ve bir üstündeki direnç bandı bölgesini de genişletiyoruz. Değerli yatırımcılar, bunun sebebi geçtiğimiz hafta bir türlü aşamadığımız ve aşağı yönlü de kırmadığımız bandın artık bu hale dönmesi şeklinde düşünülmelidir. Bu bir güncelleme çalışması ve aşağıdaki destek bandımız artık 9963 alt sınır ve yukarıda da 10.159 olan bölge bandı bizim anahtar bölgemiz. Aşağıda 9695 değişmiyor. Bu bölgeler aynı ve bu üç farklı zon işte endeksin önümüzdeki dönemdeki fiyat hareketine ışık tutacak zondur. 10.275 önemli direnç olarak hala karşımızda, hatta endeks o bölgeye de ulaşmayı başaramadı bildiğiniz gibi 10.159 direnç olarak çalışmaya devam ediyor. Geçen hafta içerisinde iki kere o bölgenin testi, önceki hafta yine testi artık gerçekleşti. Endekste sağ bölge, yani aslında şu şekilde büyük resimde baktığınızda oluşturulmaya çalışılan bir sol omuz, baş ve sağ omuz dinamiğinin artık dolmaya başladığını, ömrünün tamamlandığını söyleyebilirim. Dolayısıyla yavaş yavaş bir kopuş, bir kırılım bekleme dönemine geçmemiz gerektiği konusunda uyarıyorum. 10.275'in yukarı kırılması, belki de endeks gidip de bu hafta orayı kırarak üzerinde kalmayabilir. 10.159, 10.274 yeşil bölgeye geçmemiz bile artık yavaş yavaş bu sağ omuz bölgesinin tamamlandığını bana anlatmaya başlayacaktır. Tam tersi, eğer negatif gelişmelerde olursa 9963'ün kaybedilmesi aşağıdaki anahtar bölgeye düşmemizi getirir ve 9700 9950 aralığını takip etmeye başlarız bu bölgede. Herhangi bir şekilde ana anahtar zonlarda bir değişiklik yok. Sadece bu ortadaki bant biraz daha genişlemiş oldu geçen haftaki hareketlerin tamamına bakıldığında. Evet, şimdi buraya kadar formasyon analizini yaptık. Anahtar zonları belirledik. Bakın, destek direnç seviyeleri değil, yani birer endeks seviyesinden bahsetmiyoruz. Her zaman için bölgelerden bahsediyoruz ve o bölgelerde işte bu şekilde gözünüzün önünde son derece net. Bu bilgiye göre endeksin yönüyle ilgili kırılımları hangi tarafa görüyorsanız planlarınızı da o şekilde gerçekleştirmelisiniz. Şimdi bir diğer analize geçeceğiz. Trend analizine bir bakalım, gerçekten ortada bir değişiklik var mı yok mu? Ben de merak ediyorum. 3 kanal gelecek şimdi ekrana. Uzun vadeli regresyon 377 gün. Pozitif yukarı, bu zaten değişmez değerli yatırımcılar, o kadar kolay, 377 günü hesaplıyor. 144 günlük maalesef halen daha negatif bir regresyondayız ve birçok büyük hissede zaten başımızın belası olan kanal bu kanal, yani orta vadeli kanalı bir türlü pozitife çeviren dinamik görülmedi. Endekste de hakeza aynı durum söz konusu. Peki kısa vadede durumumuz nasıl? Burada iyiyiz. 55 günlük kanal çizilmiş durumda ve yukarı yönlü bir regresyon var. Burada bir sorunumuz yok. Ve ayrıca bu regresyonda tutarlı bir regresyon olduğunu söyleyebilirim. En azından 55 günlük bir kanal için yavaş yavaş yükselen bir Pearson katsayısı var. 0.62'ye gelmiş. Hiç fena değil. Endeksin bu kısa vadeli kanal dahilinde hareket etmesi hali bizim işte sağ omuzu tamamladığımız <clears throat> son şekli ekrana getirecektir. Ne demek istiyorum? Endeks gerilese bile sonrasındaki toparlamalarla yine yukarı hareketini devam ettirebilir. Çünkü kısa vadeli regresyon da yukarı yönlü 55 günlük ve ayrıca 144 günlük kanalın üst sınırına kadar bir hareket potansiyeli mevcuttur deriz. Bu bölge zaten bizim için can alıcı bölge. 10.600'ler, 10.500 üzeri seviyeler endeksin artık hedefinin zirve bölge olduğunu söyleyeceğimiz yerler o zaman gündeme gelir. Şu an için henüz erken olduğunu belirtmek istiyorum. İlk etapta anahtar bölgeleri vermiş olduğum bilgiler kesinlikle takip edilmelidir. Bu dönemin işi bu. Yani önümüzdeki haftanın işi işte bu ekranda gördüğünüz tüm anahtar seviye ve bölgelerin ne şekilde tezahür ettiği fiyat hareket dinamikleri gözlemlenmeli, altını çizerek iki kere tekrarlamış oldum.
Evet, kanal yapılarını da ele aldık. Gelelim uzun vadeli bakışa. Uzun vadede resimde bir değişiklik beklemiyoruz. 610 günlük kanal 0.9170 Pearson'la çalışıyor ve tutarlı bir şekilde yukarı yönlü eğimini devam ettiren kanal yapısı. Uzun vadeli yatırımcının hiçbir şekilde tedirgin olmayacağı bölgelerdeyiz. Hiçbir şekilde çöküş, işte öldük bittik 8500'ler konuşuluyor ya da daha aşağısı konuşuluyor gibi bir durum söz konusu değil değerli yatırımcılar. Parametreler önemli. Bir numaralı parametre aslında şimdi yatırım fonlarında da vergilerin arttırılması söz konusu oldu. KKM'ler çözülüyor biliyorsunuz. Oradan dövizden çözülen TL'ler var ve ayrıca bildiğimiz üzere mevduat faizleri durumu da kritik. Dolayısıyla borsaya bir dönüş olabilir. Bilanço dönemindeyiz. Bu da bir parametredir. Büyük hisselerin bilançoları özellikle yakından takip edilmelidir. Ve devamında tabii ki jeopolitik durumlar, Trump faktörü, bunlar önemli parametreler. Bir yandan da Fitch Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun not raporu açıklandı. O da herhangi bir değişikliğe gitmedi. Bildiğiniz gibi 31 Ocak gecesi bu karar açıklanmıştı. Şimdi devam edelim. Kanalda bir sorun yoktu. EMA yapılarına. Değerli yatırımcılar, EMA yapıları işte bizim bu bölgelerdeki karakteristiğimizi yine belirlememizi sağlar. Buradaki karakteristik bir türlü yukarı yönlü eğimlenemeyen EMA yapıları ve yukarı eğimlenemeyen paralel pozitif eğimli EMA yapıları oluşmadığı sürece bir yükseliş trendi de oluşmuyor. Gördüğünüz gibi endeks gidiyor. Ondan sonra bir düzeltme nereye kadar? Görmüş olduğunuz şekil. Sonrasında tepki, bir daha geri çekilme, EMA 55 bölgeleri sürekli test ediliyor. Geri çekilmelerde EMA 55, EMA 89. Şu anda endeksin aslında bundan önceki dönemde yapmış olduğu dinamikten farklı bir dinamik işlemediğini görüyorsunuz. Demek ki yine bir geri çekilme olursa EMA 55, EMA 89 bölgeleri çok önemli takip edilmeli. Tabii ki bir daha geri çekilme olursa 3. dibi yapmış olacağız bu bölgede. Ciddi abartılı bir hal olacak. Bunun yerine bir W yapısı sonrasında kavisli bir yukarı yönlü eğimli W'nun, daha doğrusu boyun kırılımından sonra olacak iş o ama en azından şu boyun kırılımını halletmesini gerçekten özellikle takip etmemiz gerekiyor. O bölgeyi de anahtar seviyelerde net olarak belirledik. 10.159 buradaki kader seviyesidir. Bu yeşil bant kader bandıdır. Lütfen unutmayın.
Devam ediyoruz. EMA yapılarında yukarı eğimli paralel yapılar, evet nispeten paralel yapılar sağlanmış ama kısa vadeliler bozuk ve yukarı doğru eğimlenme yok değerli yatırımcılar. Yani bizim ihtiyacımız olan bu. Bu şekilde EMA yapılarının yukarı yönlü eğimlenmesini görmemiz gerekiyor. Evet, devam edelim. Bakalım EMA toleransında durum nasıl? Burada mavidir. Mavi gidiyoruz halen daha. Bakın burada fonksiyonun maviye döndüğü bölge. Gri düzeltme bölgesi, gri, gri, gri düzeltme bölgeleri geliyor. Bu da son gün mumu da bir düzeltme. Yani geri çekilme şeklinde düşünebilirsiniz. Herhangi bir düşüş hareketi değil. Ve mavi fonksiyon devam ediyor. Herhangi bir sorun göstermiyor bana şimdilik. Kırmızıya döndüğü zaman bitti değerli yatırımcılar. Yani olayın, bakın burada başlayan olayın sonlandığını fark etmeniz gerekir. Fonksiyon kırmızıya döndüğü zaman asla ve asla alım yönünde düşünmeden beklemek, iradeli olmak, sabretmek gereken döneme girdiğinizi biliniz. Bu 1 değil, 3 değil, 1995 yılında da aynıdır. Endekste yeterli data vardır diye düşünüyorum. Gidelim bakalım 95 yılına örneğin. Şimdi bazı katılımcılar, yeni katılanlar tabii aramıza belli oluyor. Neden işte geriye dönük anlatıyorsun, geriye dönük anlatmak kolay tabii gibi. Sanki ben tahmin etmeye çalışıyormuşum da geriye <laughs> dönük şeyleri marifetmiş gibi anlatıyormuşum şeklinde düşünüyorlar. Halbuki benim amacım sizin kendi gözlerinizle 1994 yılında bu kırmızı bölge neye sebep olduysa bugün de aynı şeye sebep olduğunu görmenizdir. Ve bir mavi dönemde nasıl orada yatırımcılar kazandıysa 1995 yılında, bugün de aynı dinamiklerin devam ettiğidir. Hiç değişmez değerli yatırımcılar ve şu anda mavi dönemdeyiz. Güzel, pozitif ancak kritik. Dolayısıyla temkinli takibe devam edeceğiz. Kırmızıya dönmeden kimin ne dediğine bakmayın. Kırmızıya dönmeden piyasa bozulmaz. Kırmızıya döndüğünde ise ısrarcı olmayın. Hani gidecektik, hani uçacaktık, o öyle diyordu, bu böyle diyordu, 15.000 endeksti, şuydu buydu meselelerin hepsi çöptür. Unutun. Devam ediyoruz. EMA toleransını da ele aldığımıza göre gelelim orta vadeli trend yön göstergesine. Evet, bu fonksiyonda da herhangi bir sorun yok. Sorunlu yerleri görüyorsunuz zaten. Yani sorunu bundan daha net size anlatan da başka fonksiyon var mıdır bilmem ama bu kırmızı bölgelere bulaşmayacağız değerli yatırımcılar. Kırmızı bölge aşağı akan bir dinamiği anlatır. Orta vadede yön aşağıdır ve o akışa aykırı hareket etmeyin. Hep o akışa göre düşünün. Yani trader'ın açığa satmak için kırılmasını dört gözle beklediği seviyeleri takip ederken sizin maliyet düşüreyim diye alım yapmanız çok mantıksızdır. Aynı buradaki gibi.
Ya da burada 2-5 Ağustos'ta kopmuş, artık yeni bir bölge açılmış. Buralarda alım yapmak gibi hatalar lütfen yapılmasın. Çünkü fonksiyona bakın en azından. Benim ne dediğimi de boş verin. Kıpkırmızı akan bölgenin ortasındasınız. Yani neyin ne hissesini alıyorsunuz, ne gerek vardır? Buradaki akışa göre hiçbir gerek yoktur. Nerede alacaksınız? Değerli yatırımcılar, yukarı döndüğünde, kavislendiğinde yeşil bölge, buyurun alın hissenizi. Burası şimdi tekrar aşağı yönlü olarak kırılırsa, evet, temkinli yatırımcı kesinlikle vermelidir. Pozisyon kapatmalıdır. Ama riski seven yatırımcı fonksiyonun kırmızıya dönmesini bekler. Kırmızıya döndüğünde ise çat diye tek tuş, şüphesiz vermesi icap eder. Kesin bilgidir değerli yatırımcılar. Acabası falan yoktur. Yani verdiniz kazanırsınız, vermediniz kalırsınız tahtada. Ondan sonra bekleme dönemi, yüksek maliyetle kilitlenen dönemler gelir. Hiç gerek yok. Siz ölçebilenlersiniz. Tahmin etmenize gerek yok. Ya da o ne dedi, bu ne dedi, iş arkadaşım ne yaptı, bizim alt kat komşu ne almış falan. Bunları bırakın artık. Bunlarla işi olmayan kitlesiniz. Bunu hiç unutmayın. LRB. LRB'de de zaten en tehlikeli hal budur değerli yatırımcılar. Tepeye bir kubbe yapar. Negatif eğim aşağı akmaya bir başlar, iş biter. Tepeye kubbeyi bir yapar. Negatif eğimlenmeye başladı mı iş biter. Hiç aksi yoktur bunun. Yukarı eğimlenmeler, mavi renkli kavisler sizin kazanacağınız yerlerin başlangıcıdır. Kavislenen yerler. Şu anda neredesiniz? Bakın kritik bölgelerde geziyoruz. Demiştim ya, temkinli olma zamanı ve analizin en başında verdiğim bu zonlara göre durumu takip etme zamanındasınız. Kırılırsa ne olur? Kırıldı. Buyurun kırdım. Eğim yukarı mavi gidiyor musunuz hala? Gidemezsiniz. Burada kırmızıya döner bu. Eğer temkinli yatırımcıysanız verin. Riski seven yatırımcıysanız bekleyin. Kavis kubbe şekline dönüşüyorsa böyle aşağı yönlü burada verin. Fiyat olarak söylemiyorum. Bakın endeks değeri falan değil anlattığım. Anlattığım fonksiyonun görünümü aşağı kubbeyi yaptı mıydı kaçın. Yukarı nasıl kavis yaptığımı alıyorsunuz. Aşağı kavis yaptığımı da vereceğiz. İnat yok. Tersine hareket etme gibi hani böyle kasaba kurnazı gibi yaklaşımlar yok değerli yatırımcılar. Matematikte kurnazlık yoktur. Matematik bilimin dilidir ve hesaplar, kitaplar size gösterir. Siz uyarsanız evet, uymazsanız yine evet. Anlıyorsunuz beni sanırım.
Evet. Trendliner QNR'a da bir göz atalım. Bir diğer fonksiyon. Burada da sat pozisyonu var. Ancak kritik bilgi var. Bakın QNR LRB pardon Trendliner QNR birbirine yapışmış durumda gördüğünüz gibi. Şimdi bu birbirine yapışma halleri bir ayrılık ister. Trendliner ve QNR iki fonksiyonun arasında, yani şu eğimli gelenle şu düz giden arasında bir ilişki vardır. Buna matematiksel bir bağıntı diyeceğiz. Ve bu bağıntı gereği bunlar böyle birbirlerine yapışık gidemezler. Ayrılacaklar. Ayrılma iki şekilde olur. Ya yukarı doğru Trendliner basamaklamaya başlar ki bu fiyatın yukarıda belirlediğimiz anahtar yeşil bölgeye geçtiğini gösterir. Ve tepeye dikeriz gözümüzü, 10.275'ti değil mi? Oralara göz dikeriz. Burada bir al sinyali gelir. Sattayız şu anda bildiğiniz gibi. Ya da çat diye bir mum gelir böyle kıran, derin, şunun gibi. İşte orada sat sinyalini görürsünüz. Bekleyin. Şu anda zaten sat pozisyonunda olduğumuz için yeni bir sat sinyali tabii ki gelmeyecek ama al sinyali gelmediğine göre de durup dururken almanızı gerektiren bir hal olmadığını anlatıyor Trendliner QNR. Evet, değerli yatırımcılar, mümkün olduğunca kısa sürede hafta başlangıcı şeklinde bir toparlama yapmak istedim. Nerelere dikkat edeceğinizi biliyorsunuz. EMA yapılarını, kanal yapılarını biliyorsunuz ve ayrıca fonksiyonların bize ne anlattığını da şu anda biliyorsunuz. Artık bu noktadan sonra o ne dedi, bu ne dedi, Bank of Persia ne yapmış, Citibank mı satmış, Persil Bank mı almış meselelerini bir tarafa bırakabilirsiniz. Anahtar seviyeler ve bölgeler nettir. Ayrıca matematiksel fonksiyonların da hesaplamaları kesindir. O yüzden de varsayımlar, öngörüler, tahminler, kasaba kurnazlıkları vesaireye gerek yok bu yayını izleyen bütün değerli katılımcılarım için. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim.